Merhaba arkadaşlar. 100 eğer if video serimizin birinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Microsoft Excel'deki en temel fonksiyonlardan bir tanesi olan eğer, çok eskiden beri kullanılan tabii ki İngilizce sürümde if fonksiyonuna ilgili değişik kullanımları sizlere sergilemeye çalışacağım. Tabii eğer deyince ilk aklımıza gelen şey böyle prim hesapları olacak. İşte iskonto hesapları, vergi hesapları, ne bileyim işte risk dilimlerine göre şeyler. Yine iş uygulama olarak çeşitli tarih farkları, aralarındaki farklar, süreler, işte geç gitti geç gibi. Duruma ilişkin işte ya durum başarılıdır, başarısızdır, geçtir, iyidir, kötüdür gibi olacak şekilde. Yine bir stok seviyesi vardır. Şundan büyük, bundan küçükse sipariş ver, verme vesaire gibi tabii bilgiler olacaktır. Yani eğer deyince aklımıza tabii ki boş mudur, dolu mudur, içinde Ali var mıdır, Veli var mıdır olabilir. Ama çoğunlukla böyle bir yine hesaplama işlemleri aklımıza geliyor. Tabii fonksiyon olarak eğer tek başına kullanabileceğimiz gibi bir de bunları iç içe yazmak durumunda kalacağız. Bu anlamda basit ve karmaşık diye ayırıyor olacağım. Sizlerle şimdi daha detaylı paylaşacağım. Bir de çok eğer çıktı. Çünkü iç içe yazınca tek bir koşul değil de çok sayıda koşul olunca bu sefer ne yapmamız lazım? Mecburen bir iç içe kullanım sergilememiz lazım. O durumda da işte çok eğer çıktı. Ancak bu Excel 365, Excel 2019, Excel 2021 gibi yeni sürümlerde var. 2016 ve altında yok bildiğim kadarıyla, hani onlara çok farklılıklar olabiliyor. Tabii eğerle beraber ve de ya da da yani tek başına kullanılsa da sonuç olarak mantıksal bir ifadedir ama eğer ve diyerek çok sayıda koşulu, eğer ya da diyerek çok sayıda koşuldan birisinin doğru olmasını, tümünün doğru olmasını yapıyor olacağız. O da önemli bir kullanım olacak. Tabii eğer demek bir mantıksal ifadeye göre bir işlemi yapmak demek. Bu anlamda küçük mü, küçük eşit mi, büyük mü, büyük eşit mi detayları var. Eşit değil mi? İşte boşluk değil mi, boşluk mu, Ali mi, Veli mi, değil mi gibi yapmamız gerekiyor. Bunlar da detayları. Yine size kitabımdan bilgi vermek isterim. Biliyorsunuz bir Excel kitabım var. Kodlab tarafından yayınlandı. Ondan sonra hemen o bölümden bazı ekranları size paylaşmak istiyorum. Mantıksal fonksiyonlar, eğer, çok eğer vesaire, daha farklı özellikler olanlar da var.
Onun dışında bunlar önemli demiştik. İşte kullanım şekilleri Türkçe ve İngilizcesiyle burada görüyorsunuz. Tabii işte ekranları İngilizcesinin ve Türkçesinin. Şimdi şöyle bir ayrım yaptım. Hani basit koşullar. Yani işte gidiyoruz diyoruz ki daha büyük mü? Büyükse bunu yap, değilse bunu yap. Böyle bir doğru yanlış mekanizması var. Bildiğiniz gibi eğer içerisinde onları ifade ediyor olacağız. Bu anlamda bir koşul doğruysa doğru, değilse de başka bir hesap veya yapılmayacak gibi bir düşünce. Karmaşıklarda ise birden çok var. Yani bundan yani dilim dilim gibi ya da hem bu olacak hem bu olacak gibi, işte tipi A ise ve ayrıca da şu kadar günden fazlaysa gibi demek için mecburen eğer'e ihtiyacımız var. Bunu iç içe yapabileceğiz, eğer V ile yapabileceğiz. Bu anlamda işte karmaşık Excel'ler, iç içe veya karmaşık gelişmiş kullanımlar diyebiliriz. Tek olanlara da sadece hani bir Excel içerisinde şu koşula uyuyorsa bunu yap, değilse bunu yapmaya da basit eğer diyeceğiz. Tabii çok eğeri de daha kolay kullanım olacak. Ancak onun yeni fonksiyon olduğunu belirttik. Aslında karmaşık bir eğer olduğunda ben de şirketlerde bazı çözümler yapmaya çalışıyorum. Bir karmaşık bir problemler oluyor, şöyleyse böyleyse böyle değilse gibi, bunları anlamak için benim önerim böyle bir akış şeması gibi oluşturmak. Ve şöyleyse sonra tekrar bir eğer, sonra tekrar bir eğer. Çünkü aslında bir hesaplamayı yapıp halletmiş oluyoruz. O anlamda uygun şeyleri yapmak lazım. Veri girişini. İç içe kullanımlarda işte nested if deniliyor. Fonksiyonlar buradan kullanılacak. Dediğim gibi onları da sizlere zaten sergilemeye, yapmaya çalışacağım bu kullanımlarda. Şimdi isterseniz bir tane basitinden, bir tane çoklusundan yapmaya çalışayım. Çok eğerle de yapayım ve diğerlerinde sırasıyla seriyi takip ettiğinizde bu temelden başlayarak devam ettirebilirsiniz. Tabii en çok karşılaştığım durum şu, son olarak onu ifade edeyim. Hani konuyu anlamadan tak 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 eğerle yazmak olmaz. Nedir, ne olacak? Mantığını anlamak, gerekirse çizmek, gerekirse böyle yapılandırmak, şundan büyükse böyle olacak, değilse böyle olacak gibi yazmak. Hani bunlar çok da şey değiller. Yani kodlama yapan kişilerde hani pseudokod denir. Böyle yazılır, not alır, algoritması çizilir, akış şeması çizilir. Böyledir. Eğer de buna giriyor. Dolayısıyla kullanıcılar da bu tür mantığını kavramadıkları için taka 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 yazaraktan orada da sıkıntılar olabiliyor. Evet, dediğim gibi 100 ya da bazen atlıyoruz, bir sonrasını diğerinde yapabiliyoruz. Ama belli bir zaman içerisinde 40-50 tanesini kolaylıkla bulabileceğiniz seriyi bu şekilde sürdüreceğiz.
Evet, gelelim. Burada şöyle yapalım, o kadar uzağa gitmesin. Bir para var, adet olur vesaire olur. Efendim bundan belli bir para keseceğiz ya da ne bileyim fireye ayıracağız, işte iskonto yapacağız vesaire gibi durumlar bu şekilde. O zaman bakacağız, para 10.000 liradan büyük mü? Büyükse %2. Bunun ne anlamı geliyor? Değilse de 0 gibi bir şeyi uygulama anlamına da geliyor aslında bu. Ama o belirtilmiş, yazılır, yazılmayabilir. Yazma işine gelince hani eğer deyip yazabilirsiniz, if deyip yazabilirsiniz ama çok sayıda olduğunda aç parantez, ikinci eğeri aç, şunu aç, bunu aç, sorunlar olabilir. O durumda yine elle de yazalım ama fx'le de yazmak daha kolay olacaktır. Onu göstereceğim. Geldik eğer, tabi buna bakıyoruz. Ondan sonra büyük olup olmadığını sınayacağız burada. Koşulumuz öyle, büyük mü eşit mi biliyorsunuz. Yapabileceğimiz sanıyorum 6 tane karşılaştırma var. Neyden? 10.000'den. 10.000'i böyle yazabileceğimiz gibi gidip buradan da al diyebiliriz. Bu da yarın bir gün değişebilir. Yani böyle. Tabii o durumda bunun ne olması lazım? Sabitlenmesi lazım. F4'e basarak yapıyorum sabitlemeyi. Bilgisayarınızda FN F4 olabilir vesaire. Eğer B ve aşağı doğru çekerek buradaki paralar bundan büyükse ne yapalım? Ne yapalım? O paradan %2 kadar bir kesinti ayıralım. Çarpı %2. Değilse hiçbir şey ayırmayalım. 0 lira diyelim. Bu kadar. 0 lira kesinti yapılacak. Ondan sonra çok özür dilerim. Burada prim veriliyor değil mi? Prim yazalım. Ondan sonra bu kadar prim verilecek gibi %2 durumda. O zaman prim diye düzeltiyorum. Böyle farklı. Yani amacımız biliyorsunuz bizim burada hani bir ticari işlemden çok fonksiyon kullanımlarındaki detayları sizlerle paylaşmak. Peki şeyle yazalım. Ondan sonra tabii bunun neti de söz konusu değil o zaman. Diğer verileri ben düzeltirim. Bunu sileyim. Bir de şeyle yazalım. Doğru yolla. Fx'e geldik. Eğeri buluyoruz. If'i buluyoruz. Burada varsa yoksa buraya yazarak veya tümünden bularak bulalım. Eğer diyelim. Bulduralım. Devam edelim. Eğer mantıksal sınama büyük küçük eşittir meselesi doğruysa yapılacak işlemler, doğru değilse yapılacak işlemler.
Şimdi geldim. Burada buna bakıyorum. Büyüktür burası. Gördüğünüz gibi burası mantıksal sınamanın, yani büyük mü küçük mü eşit mi yaptığım yer birinci kutu oluyor. Devamında işte virgülleri falan kendi koymuş olacak. Devamında da eğer doğruysa prim olarak %2 ile çarp. Efendim değilse yüzde bir şeyle çarpma, sıfırla çarp vesaire de sıfır ver. Her neyse aynı sonuca gelecektir. Demek ki böyle bir işlemi yapmış olduk. Tekrar çift tıklayarak, tekrar bunu açarak düzeltmek söz konusu olacak. Demek ki kullanımlarımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Peki bu daha çok olsaydı nasıl olacaktı? Bu dursun. Şöyle yapayım. Şöyle alayım. Çok diyeceğim. Merak etmeyin. Çok sayıda. Efendim 10.000'den 100.000 olsun. Var o da 100.000'den büyük de sanıyorum bir tane. 100.000'den büyükse %5 prim verelim dedim. Bu durumda yapmamız gereken şey ise ne olacaktı? Buna gelelim. Eğer buradaki para büyüktür. Şimdi böyle çok sayıda dilim olduğunda diyelim ya da çok sayıda değerlendirme olduğunda bu sefer belli bir sıra, yani bundan büyük mü, değilse bundan büyük mü diye yapmak lazım. Ya da bundan küçük mü, bundan küçük mü gibi. Yani burada belli bir sıra düzeni, mantıklı bir sıra düzeni yapmak lazım. Farklı işlemlere göre farklı şeyler düşünülebilir. Mutlaka da onu da söyleyelim, test etmek lazım eğerlerimizi. Yazalım şurada geldik. Eğer, şimdi ne yapıyorum? Yine param büyüktür. Bu 100.000 mi? F4 ise paramı çarpıyorum %5'le. Ne yapmış olduk? 100.000'den büyükler için onu halletmiş olduk. Kalanı ise yani 100.000'den büyüklere bunu yaptım. Eşit de olabilir ama bizim koşulumuz büyüktür. 100.000'den büyükler için %5 ödedik. Kalanlar için ise ne yapacağız? Bu sefer 10.000'den büyük mü diye bakmamız lazım. Diğer türlü 100.000'den küçüklerin hepsini olur. Yani biz 10.000'in altına bir prim vermiyoruz burada gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bir eğer daha lazım. Nasıl olacak? Elle yazan bir eğerini daha yazacak. Kapatmadan son parantezini. Ondan sonra ama biz iç fonksiyonu böyle yazıyoruz.
Bu kutuya giderek. Başka bir şey kendisi ise kendisine açacak. Ama buraya da gelerek ve eğer'e, if'e tekrar buradan basarak. Dolayısıyla hem buradan devam ettiğini görüyoruz, hem de ikinci bir kutu bize açılıyor. Bu şekilde oluyor iç içe kullanım. Burada da görüyorsunuz kapatmadan bir yer bir yer daha kaç tane varsa açılıyor. Tekrar bakıyoruz. Bunun anlamı da 100.000'i vermiştik. Geriye kalanlar için 10.000'den büyük mü değil mi anlamına geliyor. 10.000'den büyükse de %2 ile çarpılacak. Ve geri kalanlar için yine 0 lira verecek. Varsa bir yer daha bir yer daha yapılacak. Tabii aynı sonuçlar, özür dilerim, bu da farklı tabii. Çünkü 100.000'i geçenler için gördüğünüz gibi oran değişti. Bu bir kişi geçiyordu. 6.150 lira alındı gördüğünüz gibi. Burada bir farklılık oluştu. Evet, devam edeyim. Şimdi tabii böyle iç içe yazmak için dedik ki kolaylık çıktı. Çok eğer. Geliyorum. Yani bunun yazılmasında bir problem yok herhalde. Çok eğeri hemen, yani if'si çıkar kullanıyorum. Hemen çok diyelim. Git diyelim. Çok eğere. İşte çok eğerde gördüğünüz gibi 127 takım eğer kolaylıkla yapılacak. Efendim burası büyüktür. Burası F4 artık doğruysa burası çarpı o oran F4 sabitliyorum. Değilse burası büyüktür. Bakın tek ekranda 10.000 F4 para çarpı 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 2. Burada şöyle bir detay var. İlk kullananlar dikkat etsinler. Sonu geri kalanlara ne olacak? Yok yok verir, hata verir. Yani yok yok derken böyle çıkar bir anlamda. Şaşırmayalım. O zaman da şöyle devam ediyoruz. İngilizce ise true, Türkçe ise doğru yazarak geri kalanlar için doğru ise o zaman da 0 lira. Böyle bir kullanım var. True İngilizcesi de bu şekilde bir kullanım var. Ha bu arada bunu limitli hale getirebilir miyiz? Getirebiliriz. Yani şöyle düşünüp ondan sonra şuraya bir tane daha koyuyorum. Araya girdim umarım. Ondan sonra 10.000 ile 100.000 anlamına gelebilir bu. Dediğim gibi 100.000 de büyük sonsuz anlamına gelir. Sınırsız diyelim. Yani 10.000'den büyük 100.000'den küçükse, küçük eşitse Oldu olacak burası. Ondan sonra burası %2. Tabii yine altında bir şey yok. Sıfırlar 100.000'den büyükse artık kaçsa diye yapılabilir. O durumda da V'ye ihtiyaç olacaktır. Tabii ki böyle kullanacak. İster çok eğer içerisinde, ister normal olarak eğer V kalıbını kullanmak gerekecektir. Onu da bir tanesiyle sergileyeyim. Ondan sonra bitirelim. Ama bütün bu çalışmaları hepsi için tarihti, durumlardı vesaireyi seri içinde takip edersiniz. Geldim, eğer buluyorum, if'i buluyorum. Hemen arkasından bir V açıyorum. And buradan bulayım. Şuradan V yazarak. Eğer V ne V ise geliyoruz. Para büyüktür. Bu 10.000 F4 para küçük eşit 100.000, yani bu dilimde ise diye yaptım. Genelde o vergilerde falan. Nereye döneceğim eğer? Eğer V koşul çok sayıda da olabilirdi. V hepsinin doğru olması durumunda. Yani bu aralıkta olması anlamında çarpı çarpı %2. Buna öyle üstten de başlanabilirdi ama limit yaptık. Sorun değil. Yani böyle böyle de çıkabiliriz. Dediğim gibi yani bir test etmek, iki uygun bir sırayı da izlemek gerekir. Yani bunun bir şartı var mıdır? Hani bir şey diyemiyorum. Hiçbir şey için şart demiyorum ama doğru sonuca ulaşmak, pratik olanı, etkili olanı yapmak, sürdürülebilir olanı yapmak. Hani çok karmaşık bir şey yaptınız, sonradan kendimiz de anlamıyoruz. Ona dikkat etmek lazım. Yalnızsa tabii bir eğere daha ihtiyaç var. Çünkü 100.000'den büyük mü diye bakacağım. Ondan sonra burası büyüktür 100.000 ise çarpı %5. Ne olmuş oldu? Dilimde ise onu verdi. Geri kalanlara da 0 lira verdi. Bakalım aynı sonucu bununla aynı gördüğünüz gibi 100.000 lira için 6.000 lirayı vererek birincisinde tek bir limit vardı. Doğru sonuçları çıkarttık. Tabii bu ne aynı şey neyle yapılabilir? Çok eğer içinde de yani ifs içinde de mantıksal testimizi neyle vermek lazım? V ile vererek yapmak lazım. Yine aynı şekilde belirtmek lazım. Yani onun bir şeyi yok başka şekilde demek ki. Bazen de işte o durumlarla ilgili durumlarda or gerekebilir. Hani parasal durumlardaki sayısal limit şeyle ama şöyle olabilirdi. Bazı üç şart oluyor ya, şu ve şu ve şu olursa %5 prim vereceğim. Ya da bunlardan biri biri de olursa bunlar ne olabiliyor? Cirosu, işte kıdemi, yok efendim işte yaptığı başka çalışmalar, işte ürünün tipi vesairesi. Yani hepsi bunların B'li veya ya da olarak işin içine girebiliyor. Evet.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bunları daha sonra hepsinde yapıyor olacağız. Farklı farklı konularda. Şimdilik şöyle bir plan hazırladım ama az da olsa değişebiliyor. Basit eğerler, yani sadece olanlar, iç içe olanlar, yine çok sayıda eğerli, v'li, yadalı, çok eğerli olmak üzere sizlere bu eğerleri sıralayacağım. Hani hem elimizdeki verilerden tekrar ederek yaparak hem de yine gelen isteklere göre de bunlara yön veriyoruz. Evet, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.